Ekmek fiyatları ile ilgili herhangi bir kağıt üzerinde değil, esnafı da düşünerek diğer taraftan bütün maliyetler hesaplanarak bir rakam çıkarılmaktadır.
Edirne Belediyesi Mayıs ayı olağan meclis toplantısında Edirne'deki ekmek gramaj fiyatının pahalılığı tartışma yarattı. AK Parti Belediye Meclis Üyesi Erkan Esenkal, Edirnelilerin en pahalı ekmeği tükettiğini belirtti.
Türkiye'deki en pahalı ekmek gramaj değeri olarak Edirne'de. Şimdi ben bana bunu, halk bana bunu sorduğu zaman, bir kişi sorduğu zaman merak ettim, inceledim. Dedim ki acaba bu doğru mu yani? Yani Edirne bence bu konularda hassastır, böyle bir hata yapmaz. Bir baktığımda Batman'da kırk iki lira, Kırşehir'de kırk iki, kırk iki lira, Samsun'da, Gaziantep'te kırk yedi lira, Konya'da elli beş lira, Isparta'da elli altı lira, bizim dibimizde olan Tekirdağ'da elli yedi lira.
Kilogram fiyatı.
Edirne kilogram fiyatı. Edirne'de ne kadar peki hiç biliyor muyuz biz? Meclis arkadaşlarım için her şeyi biliyorlar. Bunu biliyorlar peki Edirne halkının ekmeği kaça yediğini biliyorlar. İşte Edirne'nin sorunu bu. Şimdi Edirne halkı ekmeği altmış dokuz liraya veriyor gramajını. Şimdi vurduğunuz zaman, şimdi hemen oradan birisi der ki haklı olarak, ya Türkiye'de ekonomi, E T U S'ta da zamı yaptınız, Türkiye'de ekonomiden dolayı. Ekmekte de zamı yaptınız. Ama maalesef ki Şırnak'ta ne kadar ekonomi kötüyse veya ise Edirne'de de o kadar iyi veya kötü. Aradaki fark ne kadar biliyor musunuz Sayın Başkan? Yüzde yetmiş.
Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Edirne Belediyesi'nin olaylara hiçbir zaman tek taraflı bakmadığını, popülist bir siyaset üretmediklerini ifade etti. Akın, esnafı da düşünerek diğer taraftan tüm maliyetlerle beraber hesaplanarak bir rakam çıkarıldığını söyledi.
Üzerinden siyaset yapmak popülist bir siyasi anlayış. Bunu özellikle de hani sizin mensubu olduğunuz siyasi partinin bu zamlar üzerinden bunu ben meclis üyemizin, üyemize cevap veriyorum. Çünkü savunmuş olduğumuz siyasi görüş zaten bu yaratılan rakamların sebebidir. Kaldı ki ekmek fiyatları ile ilgili herhangi bir kağıt üzerinde değil, esnafı da düşünerek diğer taraftan bütün maliyetler hesaplanarak bir rakam çıkarılmaktadır. Buna ilişkin herhangi bir itiraz olduğunda da bu dava yoluna gitmektedir ve bu konuda bilirkişiler bir hesaplama yapmaktadırlar. O yargılama süreçleri devam etmektedir. Burada olaylara hiçbir zaman Edirne Belediyesi tek taraflı bakmaz ve popülist siyaset üretmez. Zaten Edirne Belediyesi derken meclisiyle beraber bundan bahsediyorum. Edirne Belediyesi'nin sosyal belediyeciliği ise asla tartışılmaz. Bunu tartışmaya açtırmam. Ama dediğim gibi hiçbir zaman popülist siyaset üretmiyoruz. O fiyatlar belirlenirken de esnafın yapmış olduğu ve oradaki bilirkişilerin yapmış olduğu hesaplamalar, rakamlar. Her bölgenin kendi içerisinde farklılıkları vardır. Sakın bana ulaşım zammı demeyin. Ulaşım zammı konusunda da biz yapmış olduğumuz zam gerçekten yani Bir taraftan esnafı korumamız suç mu? Hem de diğer taraftan bunu yaparken de öğrenciyi bu kadar zor koşullar altında koruma kalkanı altına almak kolay bir şey midir? Ve bunu bu kadar güç ekonomik koşullar altında her ay <laughs> kesinti tutarları belliyken, her ay yapılan kesintilere rağmen Edirne Belediyesi hem bir taraftan e, maaşlarını ödeyecek, hizmet üretecek, sosyal belediyeciliğini yapacak. Bir kere de rica ediyorum ya, yaptığımız güzellikleri de bir söyleyin yani. Bir tane de yaptığımız güzelliği söyleyin.
Sayın Başkan, biz sizin